Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nesine üyelik sonlandırma, hesap güvenliği işlemleri başlıklı bir konuyu ele alacağız. Ancak videoda sadece hesap güvenliği değil, aynı zamanda Türkiye'nin en popüler çevrim içi oyun platformlarından biri olan 7 Slots Online Casino hakkında da konuşacağız. Eğer siz de kazanç elde etmek, stratejiler geliştirmek ve oyunlarda nasıl başarılı olunacağını öğrenmek istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi gelin, adım adım kazanç yollarına birlikte bakalım. 7 Slots'ta kazanmanın en önemli unsuru, oyunları tanımaktır. Slot oyunlarının mantığını anlamadan, sadece şansa güvenerek hareket etmek çoğu zaman kayıpla sonuçlanır. Bu yüzden ilk stratejimiz, oyun dinamiklerini öğrenmek olmalı. Hangi semboller ne kadar kazandırıyor, hangi kombinasyonlar bonus turuna götürüyor, bunları bilmek size büyük avantaj sağlar. Bir diğer önemli nokta ise bütçe yönetimidir. Her oyuna belirli bir miktarla başlamak, kayıp limitinizi önceden belirlemek ve duygusal kararlar vermemek, profesyonel oyuncuların sırrıdır. Unutmayın, 7 Slots'ta kazanmak sadece şans değil, sabır ve strateji gerektirir. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıdan oyuna katılabilir, kendi stratejinizi test edebilirsiniz. Kazanan oyuncular genellikle küçük adımlarla ilerler. Yani, ilk başta büyük miktarlarda oynamak yerine düşük bahislerle başlamak, size oyunların nasıl çalıştığını gözlemleme fırsatı verir. Örneğin, Sweet Bonanza veya Gates of Olympus gibi popüler oyunlarda önce düşük miktarlarda oynayıp hangi turların kazanç getirdiğini analiz edebilirsiniz. Böylece riskinizi azaltarak kazanma ihtimalinizi artırırsınız. Bazı oyuncular hangi oyunlarda daha çok kazanırım diye soruyor. Cevap basit. En çok kazandıran oyunlar, yüksek RTP oranına sahip olanlardır. RTP, Return to Player, oranı ne kadar yüksekse, uzun vadede kazanma olasılığınız da o kadar artar. 7 Slots platformu bu açıdan oldukça avantajlıdır çünkü burada RTP oranı yüksek birçok slot oyunu bulabilirsiniz. Ayrıca, bonuslar ve ücretsiz dönüşleri mutlaka değerlendirin. Yeni oyuncular için verilen hoş geldin bonusları, kayıpları telafi etmek ve daha uzun süre oynamak için mükemmel bir fırsattır. Stratejik bir oyuncu bu bonusları akıllıca kullanarak kazancını ikiye, hatta üçe katlayabilir. Bir başka önemli tavsiye ise duygularınızı kontrol etmek. Kaybettiğinizde hırs yapmayın, kazandığınızda da hemen tüm kazancı riske atmayın. Profesyonel oyuncular bilir ki, soğukkanlılık başarıya giden en kısa yoldur. 7 Slots'ta bu dengeyi sağlamak, sizi diğer oyunculardan bir adım öne çıkarır. Eğer bu tarz oyunları seviyor, stratejiler geliştirmekten hoşlanıyorsanız, videonun altındaki bağlantıya tıklayıp 7 Slots'u deneyebilirsiniz. Oyunun atmosferi, kazandıran turları ve kullanıcı dostu arayüzü sayesinde kısa sürede bu dünyaya alışacaksınız. Son olarak, nesine üyelik sonlandırma, hesap güvenliği işlemleri konusuna da değinelim.
7 Slots'ta hesap güvenliği her zaman önceliklidir. Hesabınızı korumak için güçlü şifreler kullanın, doğrulama adımlarını tamamlayın ve kişisel bilgilerinizi asla paylaşmayın. Güvenli bir ortamda oyun oynamak, kazanmanın ilk kuralıdır. Özetle, kazanmak isteyen bir oyuncunun 3 temel prensibi olmalı: Bilgi, sabır ve strateji. 7 Slots'ta bu üçü birleştiğinde, kazanç kaçınılmaz hale gelir. Şimdi sıra sizde. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak, stratejilerinizi uygulamak ve kazanç elde etmek istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıya tıklayıp oyuna hemen başlayabilirsiniz. Unutmayın, her spin yeni bir şans demektir. Belki de sıradaki kazanan siz olacaksınız.